Arkadaşlar, kalp yetmezliği ile alakalı ilaçlardan ve etki mekanizmalarından bahsetmeye çalışacağım. Kardiyak kas hücresinde bulunan sarkoplazmik retikulumdan kalsiyumlar sitoplazmaya riyanoid reseptörleri atılır. Çıkan bu kalsiyumlar gider. Buna sistolik kalsiyum diyelim biz. Kalsiyumlar ilerler. Kalsiyum bağlama noktasına bağlanıp burada troponin C ile etkileşir. Bu esnada miyozin başı miyotin ATPaz aktivitesi ATP yıkar, oluşan enerjide kontraksiyon sağlar ve pozitif inotrop etki elde ederiz. Güzel. Bir süre sonra dikkat, bu kalsiyum ayrılır ve SERCA 2A ile tekrar sarkoplazmik retikuluma alınır ve diastol meydana gelir. Gevşeme meydana gelir. Bu diastolün meydana gelme süresine biz lusinotrop etki adını veriyoruz. Yani relaksasyon meydana geliyor. Beklesin. Dikkat! Bu kalsiyum içeri girdikten sonra bir süre sonra bu kalsiyum tekrardan atılıp kontraksiyon meydana gelir. Yani bir nevi lusinotrop etkisi ne kadar kısa olursa, yani kalsiyum ne kadar hızlı içeriye tekrar gelirse sarkoplazmik retikuluma, o kadar hızlı tekrar dışarı çıkacaktır. Bir nevi kontraksiyon daha hızlı olacaktır. Devam. Kalsiyumların bir miktarı da sodyum kalsiyum exchange ile dışarı atılır. Atıldıktan sonra içeri giren sodyum da sodyum potasyum ATPazla dışarı atılır. İçeriye potasyum girer hepimizin bildiği gibi. Güzel. Bu şimdi gelelim ajanlara. İlk ajanımız kim? Hepimizin bildiği dijitaller. Dijitaller ne yapar? Direkt olarak sodyum potasyum ATPazı inhibe edince sodyum dışarı atılamaz. Atılamayınca mecburen indirekt sodyum kalsiyum exchange pompası inhibe olur. Dolayısıyla kalsiyum içeride kalır. Kalsiyum kontraksiyon yapar ve pozitif inotrop etki elde edilir. Birinci bilgimiz bu. 2. Levosimendan ne yapar? Troponin C'nin kalsiyum olan duyarlılığını arttırır. Dolayısıyla daha fazla kalsiyum bağlanır ve pozitif inotrop etki elde edilir. Devam. Diğer ajanımız omasamtiv. Bu ne yapar? Miyozin ATPazı aktive eder ve daha fazla ATP yıkımı ve daha fazla kontraksiyon sağlatır. Devam. Yeni ajan isteroksin ne yapar? SERCA 2A'yı aktive ederek kalsiyumun diastole daha hızlı içeri girmesini etki eder. Daha hızlı alınır. Dolayısıyla indirekt olarak bu kalsiyum bir süre sonra salındığı için pozitif lusinotrop etki yapar. İndirekt de inotrop etki yapar. Lusinotrop neydi? Kalsiyum içeri alınma hızıydı. Diastolde diastol süresini kısaltıyordu. Doğru mu? Güzel. Bu isteroksin'in diğer etkisi ne? Bu da sodyum potasyum ATPazı inhibe eder. İndirekt etkisi de bu. Yani dijital gibi etki ediyor. Yine inotrop etki yapıyor. İki etkiyle etki edebiliyor. Umarım anlaşılmıştır. Kolay gelsin arkadaşlar.